Bodrum'da ana isale hattı patlaması sonrası ev, işyerleri ve depoları su bastı, bir vatandaş boğulmaktan son anda kurtarıldı. Torba Mahallesi Rıza Anter Caddesi üzerindeki ana isale hattında akşam saatlerinde patlama meydana geldi. Büyük bir gürültüye sebep olan patlamada asfalt yarıldı, tonlarca su yola aktı. Yola akan tonlarca su cadde üzerindeki ev ve işyerlerine yöneldi. Cadde üzerindeki bir evde ikamet eden Menderes Erköl isimli vatandaş evini su basmasıyla içeride mahsur kaldı. Mahalle sakinleri boğazına kadar dolan suda kurtarılmayı bekleyen Menderes Erköl'ü çatıya çıkarak kurtardı. Patlama sonrası çevredeki işyerlerini ve işyerlerinin depolarını da su bastı. Patlamanın şiddetiyle yaklaşık 2 metre uzunluğunda bir boru parçasının yola fırladığı görüldü. Belediye ekipleri akan suyu kesip patlak yerde onarım çalışması başlattı. Patlak nedeniyle Bodrum Yarımadası'nın kuzey mahallelerinde su kesintileri yaşanacağı öğrenildi. Boğulmaktan son anda kurtarılan Menderes Erköl, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bir çatırtı geldi. Evin içine su basmaya başladı. Dışarıdan bağıran bağırana. Su çıktı burama kadar. Tavanın yüksekliği şu kadar. Bereket versin, yukarı çatıydı. İki tane arkadaş geldi. O çatıyı kırdılar. Ben de uzandım, onlar da beni çektiler. Çektiler, indirdiler aşağı. Bu üst başı da verenler Allah razı olsun buradaki komşular verdi. Şurada bir şeyler aldıysam onu da sevdiğim bir arkadaştan aldı bana bunları da. Evin içinde ne var? Her şey evin içinde eksik bir şey yok. Her şey evde. Benim paralarım da evde. Bereket versin. Postaneye gittiydim, adama para gelecekti. Yaşlılık parası. Cuma günü gelecekmiş. İyi ki ne onu da almamışım. O da gitmiş olacaktı. Ha. Başka ne diyeyim? Göreyim durayım. Ya bir patlak bundan 2 ay önce bu yanda patlak oldu. Ondan sonra buradan doğru gidince Bodrum'a dönerken sol taraftan 50 sefer patladı. Bütün arabalar burada kaldı.
Bölge esnafı İbrahim Çelik ise olayı şöyle anlattı.
Patlama çok şiddetliydi beyefendi. Yani biz içeriden duyup dışarıya koşacak kadar şiddetli bir patlamaydı. Yani ses tonu yüksek, bomba atılmış gibi patlama vardı. Tabii bir haftalık su bence boşa gitmiştir. Zaten su sıkıntısı Bodrum'da sürekli yaşanıyor. İnşallah yaşanmaz. Kısa sürede çözülür. Kimse su sıkıntısı yaşamaz.
Belediye ekipleri akan suyu kesip patlak yerde onarım çalışması başlattı.